Sevgili yurttaşlarım, bir bayram arifesinde en başta bayramınızı kutlamak ve birkaç gün sonra İsviçre'de başlayacak olan Kıbrıs Konferansı öncesinde bazı düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Mübarek Ramazan bayramını aileniz ve sevdiklerinizle birlikte huzur ve mutluluk içinde geçirmenizi diliyorum. Değerli kardeşlerim, yirmi sekiz Haziran günü İsviçre'nin Crans-Montana kasabasında başlayacak olan Kıbrıs Konferansı sizlerin güveniyle seçildiğim Cumhurbaşkanlığı görevimde iki yıllık yoğun bir müzakere sürecinin geldiği son aşamadır. Bu konferans iki yıllık çabamızın sonucunda ya çözüm için gerekli kararlılık ve iradenin karşılıklı olarak gösterilip sonuca varılacağı ya da bu yapılmadığı takdirde başarısızlıkla sonuçlanacak bir konferans olacaktır. Ben ve müzakere heyetim her zaman olduğu gibi her iki toplumun eşitlik, güvenlik ve özgürlük içinde yaşayacakları iki kesimli federal bir çözüme ulaşmak kararlılığı içinde bu konferansa katılacağız. dört Haziran'da Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile vardığımız mutabakat çerçevesinde tüm konuları birbiriyle ilintili bir biçimde ele alıp sonuçlandırmak için orada olacağız. Garantör ülkelerin de dahil olacağı beşli toplantılarda sorunun güvenlik ve garanti boyutunu, ikili toplantılarda da tüm diğer konuları New York mutabakatı çerçevesinde paralel olarak ve sonuç odaklı müzakere etmeye hazır olacağız. Temennimiz Rum tarafının iç politik kaygılarla bu mutabakatın dışına çıkmaya yönelik söylem ve davranışlardan vazgeçmesidir. Sizlere gereksiz ve zeminsiz umutlar vermek yerine ihtiyatlı olmayı tercih ediyorum. Geçmiş süreçteki tecrübelerimiz beni temkinli olmaya yöneltmektedir. Elbette karamsar olmak gerekmez. Ama Rum tarafında maalesef erken başlamış bir seçim atmosferinin hüküm sürdüğünü de görmezden gelemeyiz. Gelecek seçimler yerine Kıbrıs'ın her iki toplumunun gelecek nesilleri düşünüldüğü takdirde o zaman çözüme daha yakın olabiliriz. Temennim bu anlayışın hakim olmasıdır. Sevgili yurttaşlarım, Kıbrıs sorununu eşitlik, güvenlik ve özgürlük ilkelerine uygun bir şekilde çözüme kavuşturmak için çaba harcarken hep söylediğim gibi içimizi düzeltme sorumluluğumuzu ihmal etme hakkına sahip değiliz. Yaşam ertelenemez. Daha kaliteli iyi bir yaşam çözümden önce de çözümden sonra da hakkımızdır. Çocuklarımıza adil, güvenli, temiz, planlı, düzenli ve yaşam standartları yüksek bir ülke bırakmak hepimizin borcudur. İyi bir gelecek hiç kuşkusuz kaynaklar ve imkanlar gözetilerek yapılmış akılcı planlamalarla oluşturulabilir. Nüfus ve iş gücü politikaları belirlenirken titizlikle çalışılmış sosyal ve ekonomik projeksiyonlardan yararlanılmalı, gündelik popülist adımlar atılmamalıdır. Özellikle son dönemlerde Bakanlar Kurulu kararıyla çok sayıda vatandaşlık verildiği görülmektedir. Neredeyse her gün için otuz civarında kişi vatandaş yapılmakta, sağlık raporları için doktorlar iki katı çalışmak durumunda kalmaktadırlar. Cumhurbaşkanı olarak bu politikanın ülkemizin geleceği açısından yararlı olmadığını ve bu yöndeki yaygın kamuoyu değerlendirmesine katıldığımı belirtmek isterim. Yurttaşlıklar konusunda bilimsel ölçütlerin ve toplumsal ihtiyaçların gözetilmemesi kabul edilebilecek bir durum değildir. Yıllardır burada bulunan ve örneğin otuz yıldır çeşitli nedenlerle vatandaş yapılmamış kişiler de vardır. Ya da ana babası yurttaş, kendisi on sekiz yaşını geçtiği halde yurttaşlık alamamış kişilerden de söz edilmektedir. Bunların sorunlarının giderilmesi normaldir. Hatta geç bile kalınmıştır. Ama konu bu değildir. Yasada Bakanlar Kurulu kararı ile vatandaşlık verilmesi çok istisnai durumlar için düşünülmüştür. Halbuki bu durum istisna olmaktan çıkmış görülüyor. İstisna kural haline gelmiş, kısacası yurttaşlıklar konusunda ölçü kaçmıştır. Ve bu gidişe artık bir son verilmesi zorunludur. Ülkemizde hepimizi üzen ve kaygılandıran çeşitli sorunlar vardır. Bütün bunlara yönelik olarak daha fazla gecikilmeden ciddi adımlar atılmalıdır. Bunun için hem devletin hem de yurttaşların yüksek bilinç ve üstün gayretle çalışması zorunludur. Özellikle insan hayatını ilgilendiren konularda epey mesafe almamız gerektiği açıktır. bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana yaklaşık iki bin insanımızı trafik kazalarında kaybetmiş bir toplum olarak bir tür trafik travması yaşamakta olduğumuzu söyleyebiliriz. Trafikte her yıl ortalama kırk elli dolayında kaybımız oluyor.
Bu rakamlar olayın vahametini açıkça göstermeye yeterlidir. Herkes sorumluluğunu kavramalı, planlı ve kurallı bir trafik düzeni için hukuki, teknik ve bilince yönelik gayretini artırmalıdır. Bu vesileyle bayram boyunca yoğun olacak araç trafiğinde sabırlı ve dikkatli olmanız ve kurallara uymanız gerektiğini bir kez daha anımsatmayı görev biliyorum. Ne yazık ki uyuşturucu madde bağımlılığının ülkemizin önemli sorunlarından birisi haline dönüştüğüne tanık oluyoruz. Polisimizin başarılı operasyonlarına rağmen uyuşturucu ticaretinin önünün alınamadığı ve yasak maddelerin bir biçimde dolaşıma sürüldüğü görülüyor. Uyuşturucu bağımlılığındaki artış eğilimi, uyuşturucuya bağlı ölümlerin çoğalması, özel ve genel politikaların acilen hayata geçirilmesini gerektiriyor. Devletimizin bütün birimleri bu toplumsal soruna karşı topyekün bir savaş başlatmalıdır. Her bir yurttaşımız da kendisini bu savaşın gönüllü bir neferi saymalıdır. Bu sorunu ancak bilimsellik, kararlılık ve dayanışma sayesinde yenebiliriz. Son zamanlarda hepimizi derinden sarsan vahşi bir yönelimle yüz yüzeyiz. Ard arda gelen kadın cinayeti haberleri tümümüzü infiale sürüklüyor. Bunun aslında yeni bir sorun olmadığını gösteren rakamlar var. Ülkemizde son on beş yılda otuzdan fazla kadın cinayeti işlenmiş olması hepimizi derinden düşündürmelidir. Kadına yönelik şiddet sorununun hiç de küçümsenmeyecek boyutta olması, kadın erkek eşitliğini gözetme iddiasındaki bir toplumun kendisiyle yüzleşmesini gerektirmektedir. Sosyolojik çalışmalara ve eğitim faaliyetlerine ağırlık vermenin yanı sıra adli makamlarımızın da kadına yönelik şiddet konusunda hukuk içinde kalarak kararlı ve tavizsiz bir çalışma yürütmeleri büyük öneme sahiptir. Değerli kardeşlerim, geçmişte ülkemizin en büyük şansının eşsiz ve el değmemiş doğası olduğunu dile getirirdik. Ne yazık ki yıllar içinde doğanın bu cömertliğine pek de olumlu bir karşılık verdiğimiz söylenemez. Şimdi sık sık çevre sorunlarından söz eder hale geldik. Gerçekten de çevremize iyi davrandığımız iddia edilemez. İmar konusundaki ihmal ve hatalar çarpık kentleşmeye ve yoğun betonlaşmaya yol açıyor. Denize boşaltılan atıklar, yeşilin yerine kondurulan binalar, uzayan araç kuyrukları hep plansız yapılaşmanın acı sonuçları olarak karşımıza çıkıyor.
Beşparmak Dağları'nda açılan küçük gediklerle başlayan tahribat, bugün hiç kimsenin gözünü kaçıramayacağı kadar büyük bir felakete dönüşmüş durumda. Yapılaşmanın hizmetine sunduğumuz dağlar günden güne dağ görünümünden biraz daha uzaklaşıyor. Taş ocaklarının sayılarını, çalışma saha ve yöntemlerini masaya yatırma zamanı çoktan geldi de geçti. Buradan bu konudaki tüm ilgili makamlara görevlerinin gerektirdiği ciddiyetle konuyu derhal gündemlerine almaları ve bilimsel çerçevede gereğini yapmaları çağrısında bulunuyorum. Çevre sorunlarımız elbette taş ocaklarıyla da sınırlı değil. Şehirlerimizi ve köylerimizi temiz tutma konusunda yeterince özenli davranmadığımız ortada. Toplumsal yaşam alanlarımızın dikkat çekecek kadar kirli olduğunu inkar edemeyiz. Biliyorsunuz sevgili yurttaşlarım, Cumhurbaşkanlığı olarak ülkemizdeki çevre bilincinin artırılmasına katkı sağlamak amacıyla Temiz Düşün kampanyasını yürütüyoruz. Kampanyamıza gösterilen ilgi bu konudaki toplumsal duyarlılığın sanıldığı kadar az olmadığını göstermesi bakımından oldukça sevindiricidir. Fakat bu duyarlılığın bilince ve bütünlüklü politikalara dönüşmesi için daha alınması gereken mesafeler olduğu da muhakkaktır. Bu konu hepimizin ortak sorumluluğudur. Kimse sorumluluktan kaçmamalıdır. Ülkemizde çevresel faktörlere bağlı olarak gelişebilen bazı hastalıkların dikkat çekecek oranda yaygın olduğu görülüyor. Özellikle gıda üretiminde kontrolsüz kimyasal kullanıldığı iddiaları hepimizi tedirgin ediyor. Tarımsal üretimde limit üstü kalıntı içeren ürünlerin piyasaya sürülmesi ihtimalinin sıfır düzeyine getirilmesi her ciddi devletin görevidir. Gerek burada üretilen, gerekse ithal edilen ürünlerin soframıza kadar sağlıklı biçimde ulaştığından herkes emin olmalıdır. Bu konudaki birimlerin şeffaf politikalar geliştirerek kafalarda en ufak bir soru işareti bırakmayacak yöntemlerle çalışması şarttır. Değerli kardeşlerim, yalnız çevre ve gıdaların temiz olması değil, siyasetin de temiz olması son derece önemlidir. Hiçbir idare kuşkuya davetiye çıkaracak yöntemlerle iş yapmamalıdır.
Yasalar, kurallar ve etik ilkeler herkesin rehberi olmalıdır. Özellikle son dönemlerde ihale süreçleri ve devlet arazilerinin kiralanması konularına ilişkin olarak ciddi tartışmalar yaşanmakta ve önemli iddialar ortaya atılmaktadır. Başsavcılık ve ombudsman raporlarında çeşitli yanlışlıklardan söz edilmektedir. Bu çerçevede özellikle son zamanlarda kamuoyunu meşgul eden Ercan Havaalanı konusundaki rüşvet iddiaları geçiştirilemeyecek boyuttadır ve kamu vicdanı rahatsız etmiştir. Devlet kaynaklarının genel kamu çıkarı ve ülke yararına değerlendirilmesi gerekmektedir. Bu konuda tüm kurumların hukuk ve etik içinde kalmaları kaçınılmazdır. Konuyla ilgili iddiaların araştırılması, gerçeklerin toplumla paylaşılması ve kamu vicdanının rahatlatılması zorunludur. Değerli kardeşlerim, dünyanın tanıdığı bir devlet olmasak da kendine ait kurumları ve yönetim mekanizması olan, tarihsel geçmişi zengin, gelecek vizyonu geniş bir toplumuz. Güzel yurdumuzda sorunlarımızı en aza indirgeyip huzur içinde yaşamanın yollarını bulabiliriz. Bunun için çalışmalı, farklılıklarımıza saygı duymalı, birlik beraberlik içinde hareket etmeli, demokrasiye ve çağdaş değerlere sıkı sıkıya sarılmalıyız. Bizler yakın geçmişin zor günlerinde dayanışmanın en iyi örneklerini sergileyebilmiş bir toplumuz. Kendimize inanmaktan asla vazgeçmeyelim. Her koşulda başarabileceğimiz çok şey vardır. Bu duygularla Ramazan bayramınızı bir kez daha içtenlikle kutluyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum.